Olamaz Amina, görüyor musun? Şarjım bitti.
Hulk nerede? Niye bu kadar uzun sürdü?
Şarjım bitti.
Çocuklar geliyorum. Bütün valizleri bana verdiniz. Bari bir tane taşısaydınız.
Hulk çok yavaşsın.
Ah, keşke sizinle gelmeseydim.
Hulk merak etme, çoktan geldik. Ama herkesin olduğu yere gitmem ben.
Alo anne, burası çok sıkıcı. otuz dakikadır tek başımayım. Bir saniye anne. Amina, anne sonra ararım. Milana, çocuklar, kankam burada.
Hulk acele et.
Bavullar ne olacak? Yine ben mi sürükleyeceğim? Böyle konuşmamıştık.
Canım kankam. Mua, mua, mua. Seni gördüğüme çok sevindim. Şu an o kadar mutluyum ki. İyi ki kampüse geldin. Kankamı nasıl yalnız bırakabilirim?
Pekala kızlar, çok fazla sarıldınız. Buraya ilk geldiğimiz için en iyi odaları seçebiliriz.
Harika fikir.
Pekala Hulk.
En büyük yatak benim ha.
Çok ilginç. Kampüse sadece ben mi geldim? Nerede bunlar? Kör müsün dört göz? Önünü görmüyor musun ha?
E pardon, bilerek olmadı.
Tamam, affediyorum. Sen de mi kampüse geldin?
Evet, ben Kiba bu arada.
Ben de Bubble. Bundan böyle aynı takımda olacağız.
Angie gördün mü? Eski sevgilin de kampüste.
Evet gördüm. Nasıl öğrendi ki? Ona buraya geleceğimden bahsetmemiştim.
Neden Angie'nin peşinden koşuyoruz? Başka bir yerde takılabilirdik.
Seni ilgilendirmez, kapa çeneni. Angie, beni affet. Kampüse senin için geldim.
Bana ne ya? Kampüste olduğunu bilseydim kapısının önünden bile geçmezdim.
Hey Kiba, her zaman birlikte olmalıyız. Böylece kimse bizi rahatsız edemez.
Harika fikir, katılıyorum. Aa, bak birileri daha geldi.
Angie seni hiç rahat bırakmayacak.
Kesinlikle. Sana diyorum, peşimden gelme.
Gidin hadi.
Bak bak bak, öyle mi olmuş? Nereye bakıyorsun sen? Angie benim sevgilim. Anladın mı?
Anladım.
Onu takip edeceksin. Biri yaklaşırsa hemen bana söyleyeceksin, tamam mı?
Uşağın yok senin burada.
Göreceğiz bakalım.
Hmm, güzel bir oda. Evet, burası olsun.
Kızlar çok geç kaldınız. Odayı ilk ben aldım, tamam mı?
İlk biz geldik sanmıştım ya. Tamam Amina, diğer odaya bakalım. Olur, belki orası daha iyidir.
Tamam, burada kalabilirsiniz. Zaten daha iyi bir oda yok. Çoktan baktım her yere.
Peki, kalalım mı? Oda çok güzel. Bir de daha iyisini bulamayacağımızı söyledi. Ne dersin, kalalım mı? Kalıyoruz. Bu arada ben Amina, bu da kankam Milana.
Ben de Steph.
Puzzle, bu odada kalamazsın. Burası kızlar için. Tamam mı?
Aptal mısın sen?
Angie lütfen, onlarla kalmak istemiyorum. Seninle kalabilir miyim?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? El aleme dedikodu mu vereceğiz? Artık çıkmıyoruz. Sevgilin falan değilsin.
Aptal mısın?
Angie bir şans daha ver. Söz veriyorum, düzelteceğim.
Bunu zaten duyduk.
Pekala Hulk, ayrı odaları seçelim. Seninle yatmak istemiyorum çünkü, tamam mı?
Ben de seninle yatmaya meraklı değilim.
O sanırım burası doluymuş.
Evet öyle. Kör müsün? Kız arkadaşımla beraber kalıyoruz.
Puzzle lütfen bana sakın kız arkadaşım deme. Boşuna yalan söyleme.
Neden bakıyorsunuz he? Gidin buradan hadi.
Hulk, baksana, sanırım birinin başı büyük bir belaya giriyor.
Sizin başınız belada. Çıkın hadi.
Ence, senin yüzünden yine kavga çıkacak.
Puzzle nerede? Kavga orada.
Kamil, ona kim olduğumuzu göstermemi ister misin?
Hayır, şimdi değil. Bunu yapmak için yeterli zamanımız olacak. Şimdi modumuzu düşürmeyelim.
Angie lütfen. Seninle kalayım ha?
Hayır dedim.
Ah, sanırım burası boş.
En önemlisi de yataklar ayrı. Ben burada yatacağım.
Ben de burada. Ah.
Bekle bakalım sarı kafa. Nereye gidiyorsun?
Ko- koşuyordum. Kilo vermek için ko- koşuyordum.
Dediğimi yapıyor musun ha?
Hayır yapmıyorum. Yapmayacağım da. Başçavuşun eşeğine mi benziyorum ben?
Tamam sarı kafa, kendin kaşındın. Dediğimi yapmazsan olacaklara katlanacaksın.
Oh!
Aa! Sarı kafa, çok hızlısın.
Puzzle, kesinlikle harikasın. Yakalamışsın.
Tenekeler sizi, şişman çocuğu bile yakalayamadınız.
Aslında onu tuzağa düşürdük.
Sen yakala diye.
Evet.
Evet.
Pislikler.
Hey aptallar, bırakın Bubble'ı.
Dört göz, yürek mi yedin sen?
Beni kurtarmanı kim söyledi sana ha? Sen de ayvayı yedin işte.
Bubble anca beraber kanca beraber.
Hadi Puzzle, onlara kim olduklarını göster.
Kaçır hadi, kaçır hadi. Puzzle, ne yaptın sen?
Puzzle, ne yaptın sen?
Camı kırdın.
Olamaz. Bay Max beni mahvedecek. Çocuklar gitmeliyiz. Ezikler. Eğer birine söylerseniz her şey daha kötü olur.
Bize çarpmadığı için şanslıyız.
Kiba, biz de gitmeliyiz. Yoksa bizim yaptığımızı düşünürler.
Hadi.
Arkadaşlar dinleyin. Birazdan Bay Max buraya gelip bizimle ciddi bir konuşma yapacak. Daha ilk günden olay oldu çünkü. Bugün birisinin futbol topuyla camı kırdığını duydum.
Bunu yapan kişi kesinlikle aptal. İlk günden kim camı kırmayı düşünebilir ki?
Merak ediyorum acaba nasıl bir ceza alacak?
Bence kovulacaktır. Amina, lütfen otur. Arkadaşlar, kampüste çok katı kurallarımız olduğunu hatırlatmak istiyorum. Eğer çiğnerseniz kampüsten hemen kovulursunuz. Anladınız mı? Bugün duyduğuma göre biriniz kampüste camı kırmışsınız. Bu doğru mu? Bunu kimin yaptığını gerçekten merak ediyorum.
Kiba, hadi her şeyi anlatalım. Puzzle kovulursa bize asla zarar veremez.
Canına mı susadın?
Sanırım kimin yaptığını biliyorum.
Ee, Bay Max, biz hiçbir şey görmedik.
Evet evet e, görmedik biz.
Hemen itiraf edelim ve sonra dağılalım.
Angie, Angie.
Kimsenin itiraf etmek istemediğini anlıyorum. Bu yüzden kampüsü kapatma kararı aldım.
Aa,
Yani
Ne oluyor?
bilemiyorum. Bence
bilmiyorum.
Bence de
söylemeliyiz. Kim olduğunu
Ne olacak göreceğiz.
söylemeliyiz.
biliyoruz sonuçta.
Kesinlikle söylemeliyiz.
Kesinlikle söylememiz
Aa, sen
Merak
gerekiyor
biliyor
Ben
içindeyim
bence.
musun kim olduğunu?
gerçekten.
biliyoruz değil mi?
Yani
Bana da söylesene, ben çok
Kim olduğunu
evet,
merak ediyorum.
Evet bence,
Bence
Söylemeliyiz.
belki de
bence de
söylemeliyiz.
göreceğiz.
söyleyelim.
Bu önemli.
Bence söyleyeceğiz.
Bay Max hepimizi sorguya çekecek, öyle
Olamaz. Kampüs Angie ile
Bakalım ne
değil mi?
birlikte olmak için
yapacağız?
Yani
tek fırsatım. Bay Max, ben yaptım.
Puzzle, senden beklemezdim.
arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olun.
Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.